Muhtemelen hepimizin izlediği ve etkilendiği bir Pixar yapımı olmuştur. Pixar yediden yetmişe herkese hitap eder ve yine herkesin bir şeyler öğrenebileceği filmler yapar. Ve bunun da en büyük örneği iki bin sekiz yılında çıkan Wall-E filmidir. Film, insanlar tarafından çöplük haline getirilmiş dünyada yine insanların çöplerini temizlemek için görevlendirilmiş bir robot olan Wall-E'yi konu almaktadır. Film dünyanın başına gelebileceklerle alakalı olarak bizi uyarıyor ve Wall-E karakteriyle samimi bir bağ kurmamızı sağlıyor. Bu açıdan çok özel bir film. Film gerek animasyon kalitesiyle gerek müziğin uyumuyla çok güzel tasarlanmış. İnce bir işçilik var yani. Bu açıdan özel bir film. Hadi gelin filmin yapım hikayesine geçelim. Filmin yazarları filmi oyuncak hikayesini yazdıktan sonra yazmaya karar vermişler. Filmin konu ve hikayesini Andrew Stanton önermiş. Sonra filmin yazar ekibi beyin fırtınası yapmış ve çöp toplayıcı robot Wall-E'nin hikayesi ortaya çıkmış. Aslında Wall-E filminin yapımına bin dokuz yüz doksan beş yılında Trash Planet ismiyle başlanmış ama ve lakin yapımcıların başka filmlere odaklanması nedeniyle film ortaya çıkamamış. Sevimli Canavarlar ve Kayıp Balık Nemo filmi çekildikten sonra iki bin iki yılında filmin yazımına yeniden başlanmış. iki bin üç yılında ise filmin ilk yirmi dakikasının kısa bir özeti paylaşıldı. Filmin yapımcıları Wall-E'nin yapımında Star Wars'taki R iki D iki ve Luxo Junior'dan esinlenmiştir. Yazarlar Wall-E'yi ne aşırı karmaşık ne de aşırı insansı bir karakter olarak tasarlamadı. Bunların tam aksine Wall-E karakteri insanların duygusal bağ kurabileceği bir karakterdi. Yazarlar Wall-E'nin mekanik işlevlerini Mars gezgini ve geri dönüşüm makinelerinden esinlenerek yaptılar. Yazarlar Wall-E'nin içinde bulunduğu çöplerle kaplı kıyamet dünyasını tasarlarken, filmin tasarımcıları dünyayı tasarlarken Çernobil'den, Rusya'dan ve Bulgaristan'dan örnek almışlardır. Filmin sanat yönetmeni olan Antoni Krishnov Bulgaristanlıdır ve Bulgaristan'ın çok büyük bir çöp sorunu olduğunu dile getirmiştir. Filmde insanların içinde yaşadığı Axiom gemisi gerçek hayattaki yaşamımızla tam olarak terstir. Filmin tasarım ekibi filmi tasarlarken Disney World, lüks yat gemileri ve Dubai gibi zengin şehirlerden esinlenmişlerdir. Filmin müziklerini Thomas Newman bestelemiştir. Thomas Newman'ın Kayıp Balık Nemo filminde bestelediği müzikler ödül almıştır. Hadi gelin filmin özetine bir bakalım. Film, insanlar tarafından tamamen terk edilmiş bir dünyada geçiyor.
Karakterimiz Wall-E, gezegende çalışan son çöp robotu. Peki dünya neden bu halde diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Baş müsebbibimiz Buy n Large şirketi. Bu sanki bir yerden tanıdık geliyor ama. Neyse, konudan sapmayalım. Peki Wall-E'yi inşa eden şirket yine aynı şirket.
Yetkin.
Buy n Large. Gariban robotumuza eşlik eden tek bir arkadaşı var. O da bu minik hamam böceği. Karakterimizin yedi yüz yıldır bıkmadan, usanmadan her gün yaptığı bir işi var. O da çöpleri toplayıp düzenlemek. Apartmanlar bile oluşmuş çöp yığınlarından. Karakterimizin ilginç bir şekilde insan kültürüne de yakınlığı var. Hatta bir televizyon dizisini bile izliyor. yedi yüz yıl sonra ilk kez bir uzay aracı dünyaya inmiştir. Robotumuz şaşkındır. Dünyada bitki yaşamını araştırmak için yetkilendirilmiş bir robot olan Eve, dünyaya inişini yapar. Eve, Wall-E'den çok daha gelişmiş modeldir.
Bu arada Eve'i ve Wall-E'yi yapan firma aynıdır, By and Large. Wall-E daha önce bulduğu bitkiyi Eve'e verir ve olanlar olur. Wall-E, Eve'i götüren uzay gemisine binmeyi başarır. Gemi uzay çöplüğünü aşmayı başarır. Wall-E Axiom'a girmeyi başarmıştır.
Gemideki insanlar tamamen robotlara bağımlı bir şekilde yaşıyorlar. Yerlerinden dahi kalkamıyorlar, yemeklerini bile robotlar getiriyor. Bitki kaptanın eline ulaşmıştır. Kaptan dünyaya geri dönmek ister ama gemiyi yöneten yapay zeka dünyaya geri dönmeme emri almıştır. Yapay zekaya dünyaya geri dönmeme emrinin verildiği an.
Kaptan dünyaya gitmeye kararlıdır ama ve lakin gemiyi yöneten yapay zeka bunu istememektedir. Kaptan ve gemiyi yöneten yapay zeka arasında amansız bir savaş başlar. En nihayetinde kaptan dünyaya gitme emrini verir. Ekibimiz geminin yöneticisi olan yapay zeka ile verdikleri savaşı kazanırlar. En nihayetinde dünyaya inerler.
Haydi filmimiz uyardığı meselelere geçelim.
Çöp problemi. Dünya genelinde sanayileşmenin ve kentleşmenin artmasıyla ürettiğimiz çöp miktarı da arttı. Her yıl iki nokta on iki milyar ton çöp üretiyoruz. iki bin ellide bu miktarın üç nokta seksen sekiz milyona çıkacağı düşünülüyor. Peki bunun bize zararı ne gerçekten? Çevre dolayısıyla bizim için zararlı iki alternatif var. Ya çöpünüz bu resimdeki gibi vahşi depolama tesisine gider ya da yine bu görselde gördüğünüz gibi denize karışır Ya da toprağa. Bu tür alanlarda biriken plastiklerin aşınmasıyla mikroplastikler ortaya çıkar. Bu mikroplastiklerin sağlığa birçok zararı vardır. Bu zararlar şöyle sıralanabilir. Oksidatif stres, D N A hasarı, organ işlevsizlikleri, metabolik bozukluklar, bağışıklık tepkisi, nörotoksisite ve üreme sorunları.
Çöplerin kontrolsüz bir şekilde yakılması hava kirliliğine yol açmaktadır.
Çöpün kontrolsüz bir şekilde yakılmasıyla ortaya nitrojen oksit, sülfür oksit
ve ağır metaller ortaya çıkmaktadır. Bu çöp sorununun tek bir çözümü var. Geri dönüştürülebilir atıkların geri dönüştürülmesi, dönüştürülemeyenlerin kontrollü bir şekilde yakılması
ve organik atıkların kompost edilmesi.
Singapur'da yakılan çöplerden enerji elde ediliyor. İstanbul'da Avrupa'nın en büyük çöp yakma tesisi var. Bu tesiste elde edilen enerji ile bir milyon dört yüz bin kişinin elektrik ihtiyacı karşılanıyor.
Ülkemizin çeşitli yerlerinde bu tesislerden var. Yine de çok büyük bir çöp sorunumuz var. Türkiye en çok plastik ithal eden ülkelerden biri.
Ama ithal eden bu plastik genelde iyi bir şekilde karşılanmıyor. Ya gömülüyor ya vahşi bir şekilde yakılıyor. Ve bunun zararı en nihayetinde yine bize oluyor. Bu noktada sıfır atık projesi devreye giriyor. Sıfır atık projesiyle geri dönüşüm kapasitemizi arttırdık. İsrafı azalttık. Bu iyi bir gelişme. Ama ve lakin hala atmamız gereken çok büyük adımlar var. Çöp ithalatını durdurmamız şart. Filmin bizi uyardığı bir mesele de anlık zevk çıkmazıdır.
Filmdeki insanlar yerlerinden dahi kalkmaktan aciz, anlık zevklerle kendini tatmin eden insanlardı. Günümüzde de böyle değil mi? Herkes telefonuna bakıyor, herkes man- mantıksız ve manasızca kaydırıyor.
Oysa uzun vadeli zevkler her daim kısa vadeli zevklerden daha üstündür. Anlık zevkler ancak pişmanlık verir. Diyelim pizzayı yedin. Ağzında kalacak olan acı tat olacak. Diyelim ki yapmaman gereken bir şeyi yaptın. Yine ağzında kalacak olan acı tat olacak. Ama uzun vadede zevk veren bir aktivite yaptığın zaman mutlu olacaksın. İlk başta yapmak istemeyeceksin, direneceksin belki ama en sonunda mutlu olup gururlanacaksın. Ben yaptım diyeceksin. Bu her zaman böyledir ve böyle olmaya devam edecektir. Atalarımız bu dünyayı uzun vadeli zevklerle inşa etti. Kısa vadeli zevklerle değil, yapmak istemediler görevlerini, işlerini sevmediler. Ama sevmemelerine rağmen yaptılar ve biz şu an buradayız. Bu pozisyondayız. Teknolojilerimizi kullanıyoruz. Ve rahat bir hayat yaşıyoruz. Hayatını mahvetmek istiyorsan hiç durma. Git o anlık zevkini yaşa. Oyununu oyna, pizzanı ye. Ama en sonunda ben pişman oldum deme. En sonunda ben neden başaramadım diye sorma. Çünkü seçimini yaptın. Başarılı olmak için yapman gerekenin ne olduğunu gayet iyi biliyorsun. Yap yapman gerekeni. Sevmeyeceksin belki yaptığın işi. Sevmeyeceksin meditasyon yapmayı. Sevmeyeceksin dersini çalışmayı. Ama en sonunda başardım diyeceksin. En sonunda mutlu olacaksın. İşte hayat budur.
Üçüncü meselemiz ise yapay zeka.
Yapay zeka her geçen gün gelişiyor. ChatGPT'den uçaklara, otonom sistemlere kadar birçok yerde hayatımızın içine girdi bile. Yapay zeka tıpkı bizim gibi öğreniyor. Ona elmanın ne olduğunu gösteriyorsun, elma resimleri gösteriyorsun, öğreniyor. Biz de aynı şekilde öğrenmiyor muyuz? Öğrendiğimiz her bilgi de beynimizde yapılanıyor ve değişiyor. Biz buna nöroplastisite diyoruz.
Peki yapay zeka neden tehlikeli? Aslında bu sorunun cevabı basit. Bütün verilerimiz yapay zeka eğitmek için kullanılıyor. Ne yaptığımız, neyi sevdiğimiz, ne içtiğimiz, ne yediğimiz. Bu da onun için çok iyi bir öğrenme alanı.
Yapay zekanın bu kadar geniş bir öğrenme alanında olması bizim için büyük bir tehdit. Bizim yaptığımız işlerin yerini alabilir. Araştırmalara göre yapay zeka yaptığımız birçok işi elimizden alacak. Yapay zeka iş gücü gerektiren ama ve lakin çok derin düşünme kabiliyeti gerektirmeyen bütün işleri alacak. Mesela çiftçilik, garsonluk, kasiyerlik, satıcılık, bütün bunlar yapay zekanın alabileceğini tahmin edebiliriz. Size daha bu konuda çok şey anlatabilirim ama ve lakin genel bir perspektif kazanın istedim. Bu videoyu bunun için yaptım. Herkese kolay gelsin.